Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd, değerli kardeşlerim, Celal Yıldırım Hoca Efendi Kur'an Ahkamı adlı kitabından devam ediyoruz. Konumuz müşriklerden aman dileyen olursa. Bismillahirrahmanirrahim. Ve in ehadu minel müşrikine istecareke fe ecirhu hatta yesma'a kelamallahi thumme eblighu me'meneh zalike bi ennehum kavmun la ya'lemun. Eğer kendilerine taarruz edilmesi emrolunan müşriklerden biri senden aman dilerse ona aman ver ta ki Allah'ın kelamını dinlesin. Sonra onu emin olduğu yere kadar selametle ulaştır. Çünkü onlar hakikati bilmeyen bir kavimdir. Tövbe ayet 6. İslam sulh ve emniyet dinidir. Beşerin selameti için çalışır. Aman dileyen müşrike öldürmesi emrolunan bir kişi dahi olsa aman verilir. Çünkü maksat ıslahtır, ifsat değildir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme dil uzatan, şiirlerle onu hicveten Kab bin Zübeyir hakkında öldürme emri verildiği halde adı geçen gelip aman dilediği zaman kendisine aman verilmiş ve İslamiyet'i kabul etmiştir. Ayetin mütemmiminde bu maksat açıklanarak ta ki Allah'ın kelamı Kur'an'ı, ondaki hükümleri, emir ve yasakları, yüksek ahlak prensipleri ne dinlesin buyuruyor. Ayetin delalet-i tahkem üzerine alimlerin görüşüne gelince A. Kendisine aman verilen müşrike lazım gelen telkinat en uygun şekilde yapılır. Kabul ederse mesele halledilmiş olur. Etmezse emin olduğu yere kadar ulaştırılır. Öldürülmez, işkence yapılmaz. İmam Malik diyor ki eğer bir harbiye, yani kendileriyle savaş halinde bulunduğumuz müşriklerden birine Müslümanlara ait yurdun herhangi bir yol ve geçidinde rastlanır. O da ben aman dilemeye geldim derse bu şüpheli bir durumdur. Fakat onun emin olacağı yere ulaştırılması görüşündeyim. İbn Kasım da buna yakın fakat daha geniş manada diyor ki bunun gibi bizim sınırlarımızı aşıp tacir olarak gelen harbi kişiye rastlanır. O da ben sizin yurda facir olarak gelenlere taarruz etmediğinizi sanıyordum derse ona dokunulmaz, işkence yapılmaz, aman verilir. B. İslam hükümdarının aman vermesinin caiz olduğunda hiçbir alim muhalefet etmemiştir. Çünkü maslahatı görüp takdir etmekte herkesten daha ileridir. Aynı zamanda milletin celbi menafi ve def-i mezair hususunda vekili sayılır. Bunun dışında Müslümanlardan birinin aman vermesi hususunda görüş farkı vuku bulmuştur. Fakat hür Müslümanın vermiş olduğu amanın geçerli olduğunda alime ittifakı vardır. Ancak İbn Habib diyor ki hükümdar verilen amanı tetkik eder. Maslahat olup olmadığına göre kabul veya reddedebilir. Köleye gelince Maliki mezhebinde meşhur olan kavl onun da vereceği amanın hüküm taşıdığıdır. İmam Şafii ve arkadaşlar İmam Ahmed bin Hanbel, İshak, Evzai Sevir, Ebu Sevir, Davud ve Muhammed bin Hasan'a göre de böyledir. İmam Ebu Hanife'ye göre ise kölenin aman vermesi yetkisi yoktur. İmam Kurtubi bu mevzuda diyor ki bize göre birincilerin görüşü daha sıhhatlidir. Çünkü Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem el muslimu tetekâfe'u dimâuhum ve yes'a bi zimmetihim ednâhum. Müslümanların kanları birbirine denktir ve onların en aşağısı onların maslahatı için ahd ve amana gayretle yürütür. Yani bu usta yetkilidir. Burada en aşağısından kölenin de aman vermesinin caiz olduğunda hükmü çıkarılmıştır. Bu takdirde hürre olan Kadınlarımız da bu yetkiye sahiptirler. Ancak Abdullah bin Macişun diyor ki hükümdar izin vermediği kadının aman vermesi caiz görülmez. Ayet-i kerimenin muhkem olup olmadığı görüş farkı vardır. A. Dahhak ve Süddi'ye göre ve katil müşrikîne ayetiyle nesha uğramıştır. Yani ayet mensuhtur, hükmü kaldırılmıştır. B. İmam Hasan diyor ki bu ayetin hükmü kıyamete kadar mervi ve muhkemdir. Mücahit de aynı görüştedir. Bazıları bu ayetin hükmü sadece 4 ay müddetince mer'i idi demiştir. Buna cevapla Said bin Cübeyr radıyallahu anh diyor ki müşriklerden bir adam Hazreti Ali radıyallahu anh'a gelerek dedi ki bizden bir kişi 4 ay sona erdikten sonra Allah'ın kelamını dinlemek veya bir ihtiyaç için Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e gelmek istediğinde öldürüldü. Hazreti Ali radıyallahu anh hayır olamaz çünkü Cenab-ı Hak eğer müşriklere biri senden aman dilerse ona aman ver ta ki Allah'ın kelamını dinlesin buyuruyor diye cevap verdi. İşte sahih olan rivayet budur. Bunun diğer bir örneği yalancı peygamber Müseyleme'nin Asr-ı Saadet'te Yemame'de meydana çıkıp peygamber iddiasında bulunan macera perest yalancı bir adamdır. Önce İslam'a girmiş iken sonra irtidatla peygamberlik iddiasına kalkıştı. Bir takım ahlaksızları kendisine bağlayıp kısa bir zaman içinde bir hayli taraftar topladı. Hazreti Ebubekir Sıddık devrinde Halid bin Velid kumandasında bir ordu bu yalancı peygamber üzerine gönderildi. Şiddetli bir çarpışmadan sonra iki taraftan 20 bine yakın insan telef oldu ve netice düşman ordusu dağılıp Müseyleme de öldürüldü. Yalancı peygamber Müseyleme'nin elçisi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e gelip sen Müseyleme'nin Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmez misin diye teklifte bulundu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu herzeye üzüldü ve eğer elçilerin öldürülmesi adet olmuş olsaydı derhal senin kafanı kestirirdim buyurdu. Netice olarak dar ve harpten elçilik, ticaret, sulh istemek, cizye vermek ve aman dilemek üzere gelen müşriklere aman verilir.